Herkese merhaba, ben öğretim görevlisi Abdullah Cihan. Bu videoda size kısa sınav nasıl oluşturabilirsiniz onu göstereceğim. Sınav oluşturmak istediğiniz derse tıklıyorsunuz. Sağ üst tarafta yeni sekmesine tıkladınız ve buradan sınavı seçiyorsunuz. Buradaki bilgileri doldurmanız gerekiyor. Burada dersinizin adı yazıyor. Burada şubeleriniz ve burada türü seçiyorsunuz. Örneğin sınav dediniz, kategoriyi de vize seçtiniz. Burada sınava bir başlık vermeniz gerekiyor. Bu sınav kaçıncı haftada bunu belirtebilirsiniz. Örneğin 5. haftada diyelim, demeyelim, 13. haftada diyelim. 13. haftada sınav yaptınız. Buradaki tarih sınavın hangi iki tarih arasında açık olacağını veya hep mi açık olacak bunu belirtmeniz gerekiyor. Tarih aralığı dediğinizde sınavın başlangıç ve bitiş tarihini vermeniz gerekiyor. Buraya tarihi ekleyebilirsiniz. Başlangıç tarihini. Bunu elle tek tek yazmanıza gerek yok. Sağ taraftaki takvim ikonuna tıkladığınızda burada o anki tarih ve saati görüntülüyorsunuz ve bir defa tıkladığınızda tarih otomatikman oluşuyor. Aynı şekilde bitiş tarihi tıkladınız. Sınav yarın bitsin aynı saatte. Bunu seçtiniz. Burada sınava bir parola verebilirsiniz. Kimlerin katılacağını buradan seçmeniz gerekiyor. Burada sınava bir süre vermeniz gerekir. Ve öğrenci soruları cevaplarken nasıl ilerlemesini gerektiğini burada belirtiyorsunuz. Örneğin tek soru göster. Bütün soruları bir anda gösterme öğrenciye. Ama öğrenci bir önceki sorulara geri dönebilsin gibi seçenek var. Veya cevap verdikçe göster ama geri dönme de olmasın. Yani cevap verdikten sonra bir daha bunu değiştiremesin. Buradan seçebilirsiniz. Buradan isterseniz soru ve seçenekleri karıştırabilirsiniz ve öğrenciye puan, kategori ve zorluk derecesi gibi bazı bilgileri gösterebilirsiniz. Eğer istiyorsanız bunları tıklameniz gerekir. Oturum bir kez oturum açabilsin. Eğer quiz falan yaparsanız ve öğrenci diyelim ki 80'in altında alamadıysa bir daha quiz'e girmesi gerekiyor diyorsanız geçmediyse yeni oturum açabilsin. Eğer vize final gibi bir sınav yapıyorsanız bir kez oturum açabilsin ve bir sınav bitti mi bir daha sınava giremesin gibi seçebilirsiniz. Buradan öğrenciye bir mesaj göstermek istiyorsanız başlangıçta bunu tıklamanız gerekiyor. Burada mesajınızı yazabilirsiniz. Biz bir şey yazmayalım.
Giriş yapıldığında bu öğrencinin sınav hakkı bitmiş oluyor. En yüksek not, notlandırma. Rapor hemen gösterilsin mi veya gösterilmesin mi gibi seçenekler var. Rapor hemen göster derseniz sınav bittiğinde öğrenciye sorular, seçenekler ve cevaplar görünebilir. Bu belki quizde işe yarar da vize finalde hocalar göstermek istemeyebilir. O yüzden gösterme seçebilirsiniz. Öğrenciler bir mazeret isteğinde bulunabilsin mi? Bu seçeneği işaretleyebilirsiniz. Ve oturum sonlandığında öğrenciye bir mesaj göstermek istiyorsanız burayı işaretlemeniz gerekiyor. Bu bilgileri doldurduktan sonra alt taraftaki ekle butonuna tıkladık ve sınavımız oluştu. Ancak sınavımız henüz yayınlanmadı çünkü daha soru eklemedik. Bu sınava sorular eklemeniz için sağ üstteki ekle butonuna tıklıyorsunuz. Eğer daha önce havuzdan soru oluşturduysanız, soru bankası oluşturduysanız havuzdan seç diyerek havuzdaki sorularınızı sadece ekle butonuna tıklayarak bu sınava ekleyebilirsiniz. Ama daha önce soru oluşturmadıysanız buradaki ekle butonuna tıklayarak çoktan seçmeli veya açık uçlu soru ekleyebilirsiniz. Çoktan seçmeli soru ekle tıkladığınızda soru metni ve bu soru metninin bazı özellikleri şurada görüyorsunuz. Soru metninizi buradaki araçlarla zenginleştirebilirsiniz. Örneğin bir görsel ekleyebilirsiniz veya puntosunu arttırabilirsiniz, fontunu değiştirebilirsiniz gibi bazı seçenekler var. Burada bazı özellikler var. Bunları da seçebilirsiniz. Bu soruya bir tanımlama, bir kod yazmak isterseniz bunu kullanabilirsiniz. Bu soruya bir seviye verebilirsiniz. Örneğin çok kolay veya kolay gibi bazı zorluk derecesi verebilirsiniz. Bunu eğer verirseniz daha sonra bu kolay veya çok kolaya farklı puan türleri verebilirsiniz. Örneğin iki soru çok kolay, iki soru kolay sordunuz. Çok kolayın bütün puanları 25, diğerleri 50 puan şeklinde bir puanlama yapabilirsiniz. Biz buna çok kolay dedik. Bu soru daha önce oluşturmuş olduğunuz konular arasındaysa, örneğin simple present tense ya da işte future tense gibi bir konunun sorusuysa buradan eğer daha önce oluşturduysanız seçebilirsiniz. Eğer oluşturmadıysanız böyle bırakabilirsiniz. Konuları da buradan oluşturabiliyorsunuz. Bu fontu seçebilirsiniz. Örneğin %121 ya da direkt font 1 olarak bırakabilirsiniz. Buradan seçeneklerinizi yazıyorsunuz.
Doğru cevap için sadece yandaki işaretlemeyi yapıyoruz ve ekle diyoruz. Şu an bu sınava bir soru ekledik. Böylece kaç soru eklemek istiyorsanız ekleyebilirsiniz. Aşağıdaysa yeni açık uçlu soru sorabilirsiniz. Eğer bunu da seçerseniz burada şuradan soru metninizi yazıyorsunuz yine. Burada farklı olarak A, B, C gibi seçenekler yok tabii ki. Bunlar açık uçlu. Cevabı buraya siz yazabilirsiniz. Öğrenciler ya da yazmayabilirsiniz. Öğrencilere eğer siz raporda cevapları hemen görsünler diye bir seçenek işaretlediyseniz buraya cevapları yazabilirsiniz. Eğer bunu böyle bir şey işaretlemediyseniz cevap kısmını boş bırakabilirsiniz. Zaten soruyu siz okuyacaksınız ve ona göre puanlandırma yapacaksınız. Sadece bu sınavda mı kullansın bu soru gibi seçenekler var. Buradan yine bir seviye belirleyebilirsiniz. Konu ve font belirleyebilirsiniz. Ekle dediniz. Diyelim ki böyle sorular oluşturdunuz ve en son burada en ön izleme yaparak sorularınızı görüntüleyebilirsiniz. Eğer doğruysa yayınla deyip puanlamaya geçebilirsiniz. Örneğin çok kolaya 1, çok zor soruya da 2 ağırlık verdim ve puanlamayı kaydet dedim. Burada çok kolaydaki seviye soruya 33.33, buraysa 2 katı daha zor olduğu için daha fazla puan verdik. Siz bunu isterseniz değiştirebilirsiniz. Örneğin 3'e 1 yaptığımızda buraya 75 puan verir, buraya 25 puan verir ve puanlamayı kaydet dediğinizde bunlar hesaplanır. Buraya yayınla dediğiniz zaman artık sınav yayınlanmış oluyor ve öğrencilere bir bildirim gidiyor. Öğrenciler artık sınava girebilirler. Sağ taraftan canlı takibe tıklayarak hangi öğrencinin o an sınavda olduğunu ve ne kadar süresinin olduğunu, buradan durumunu gibi özellikleri görebilirsiniz. Oturumlar kısmında ise bütün öğrencilerin sınavlarını görebilirsiniz. Bitirilenlerini de burada görebiliyorsunuz. Ve burada hangi öğrenci hangi soruya cevaplamış tek tek de bakabiliyorsunuz. Raporlar kısmında ise sınav kartlarını görebilirsiniz. Buradaki Excel'e tıkladığınızda bu raporu size Excel formatında indirir.